Arkadaşlar merhaba. Ben bugün çok sıkıldığım için Elif İnci'nin annesi beni parka getirdi. İnci ile birlikte parkta oyun oynayacağız. Elif İnci! Elif İnci! Elif İnci nerede? Yine kayboldu. Neyse. O nasılsa bizi bulur. Biz gidelim birazcık salıncakta sallanalım. Elif İnci, beni birazcık salıncakta sallar mısın?
Sallarım.
Hadi gel o zaman. Ben salıncağa gidiyorum.
Ama üstün ıslak. Üstün.
Olsun. Sen beni kucağına alma. Anne taşısın.
Dur ben şuradan şuradan ineyim.
Tamam, sen oradan in ama düşersin. Dikkatli ol, tamam mı? Vazgeçti zaten. <laughs> Biz Elif İnci gelene kadar salıncağımıza gidelim. Salıncağın oraya gidiyorum. Lay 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 lay. Kayacak mısın benimle? Bekle, ben seni şuradan beni al gel. Oradan nasıl alacaksın beni Elif İnci? Al bakalım beni. Hadi gel.
Tutayım. Babama bak.
<laughs> Baban da sallanıyor. Hadi Elif İnci kayalım artık.
Gelin.
<laughs>
Gel bırak.
Şimdi de Elif İnci ile birlikte salıncakta sallanıyoruz.
Ben düşmesin diye tutuyorum.
Tutuyor musun? Aferin kızıma.
O kadar yeter ya. Hadi gel biz birazcık spor yapmaya gidelim.
Evet. Evet, birazcık spor yapmaya gidelim.
Nerede spor ya?
Bak buradalar, gel annem. Aa, tren geliyor arkadaşlar. Bakın size onu da göstereyim. Gerçi görünmüyor ki buradan.
Spor yapmaya gidiyorum abi.
Hadi gel. Hadi koşalım, koşalım, koşalım. Korktun mu? <laughs> Korkma, gel. İnci ve Niloya spor yapmaya gidiyorlar. Bakın arkadaşlar. Dur hızlı gidelim de size treni de göstereyim. <gasps> İnci düştü. Yine düştü. <laughs> Görüyor musunuz? Bak İnci, tren gidiyor. Çuf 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 çuf. Gördün mü treni?
Abla. Görmüyorsun.
Hadi oturttum, Nilo'yu çevirelim. O tamamen hepsi dönmez. <laughs>
Neyse ben yanlara yapayım. Hayır Şey burada yok olmuş.
Evet, kaldırmışlar çoğu şeyi. Tren hala gitmeye devam ediyor.
Nerede ne?
Gel burada spor yapın gel. Kaysın mı oradan?
Uyusun uyusun.
Niloya sen uyuyacakmışsın burada biraz. Ama ben seni hiç yalnız bırakır mıyım? Hayır. Hadi biz izliyoruz seni Niloya ile birlikte. Lay lay lay. <laughs> Nasıl yapıyorsun? <laughs>
Bu ne?
Bilmiyorum ki anneciğim.
Bu ne ya? Şimdi artık hiç bundan yok.
Evet, çünkü bizim parkımızda spor aletleri yok. Bak burada şey var.
Evet, bu anladım bu şey.
Kaldırmaya çalışacaksın onu bence. Aynen. Elif İnci beni parka diye getirdi ama spor yapıyor. Üşüdüm Elif İnci, üstüm de ıslak. Eve gidelim mi artık?
Hı. Ben biraz daha oyun oynayayım.
Tamam, sen oyna o zaman. Biz annenle birlikte eve gidiyoruz.
Abone olun, abone olun.
Abone olun, abone olun. Kanalımıza abone olun. Niloyacığım sen de mi söylüyorsun?
Tamam.
Ya şu kızın bir yaptıklarına bakın ya.
Tamam. Oldu.
Hoşça kalın arkadaşlar.